Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Cars and Coffee diye bir tane e, buluşma vardı. Oraya geldik. Böyle Ferrari var. Bir tane R altı geldi az önce. E, şöyle göstereceğim size. Ama öyle baktığınız zaman gerçekten çok da wow arabalar bulunmamaktadır. Ondan sonra böyle bir tane Mustang var, çöp. Ondan sonra bu var, çöp. Ben sevmiyorum, beni biliyorsunuz. Ben Mustang seven bir insan değilim. Ondan sonra şöyle bir tane daha Mustang'imiz bulunmakta. Burada bir tane altı elli var. Yeni geldi bu da, az önce geldi. Burada bir tane Silvia var. Şöyle göstereyim. Her tarafı sökük falan, böyle saçma sapan bir araba. Şöyle geldiğimiz zaman saçma sapan derken yanlış anlaşılmasın yani. Şöyle motoruna bakıyoruz. Güzel. Güzel. Burada benim bebeğim var. Bayılıyorum ya. Söz konusu M üç olduğu zaman gerçekten acayip hoşuma gidiyor. Yani benim zaten birazcık B M W'ci olduğumu hepiniz biliyorsunuz artık. Aa, bunlar az önce geldi. Bu az önce geldi. Saat sekizde falan başlaması bekleniyordu ama aa, birazcık geç başladı. Burada bir tane S dört var. Bu da çok tatlı bir araba. Ondan sonra E otuz altı M üç var. Bu E otuz dokuz ama çöp, çöpün çöpü yani. Bu benim Godeleş. Bu üç yirmi beş. Ondan sonra burada bir tane E otuz var. Daha sonra bir tane E otuz altı var. Şurada bir tane bir serisi var. Benim en sevdiğim bir serisi bu. Aa, kupe. Bayılıyorum ben bu bir serisine. Gerçekten inanılmaz tatlı bir alet. Aşırı tatlı bir alet. Bu yanılmıyorsam ya bir yirmi sekiz mi? Öyle bir şey. Bunun gerçi bakayım. Ya bir otuz beşmiş. Vay koçum benim be. Vay koçum benim. Burada bir tane Civic var. Görebilirsiniz. Ondan sonra geliyor geliyor. Bir şeyler daha geliyorlar. Burada yedi var. M yedi kırk beş. Ondan sonra burada bir tane E kırk altı var. Ondan sonra burada E kırk altı, E otuz dokuz, beş kırk. Daha sonra burada bir tane E doksan iki, E doksan mevcut. Daha sonra böyle geldiğimizde beş kırk beş var burada bir tane. E altmış beş kırk beş var. Ondan sonra bir otuz beş var bir tane daha. Ya ben bu bir otuz beşi gerçekten çok beğeniyorum. Acayip beğeniyorum yani. Ondan sonra böyle gelince bir tane gördüğünüz gibi R altı karşımıza çıkıyor.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Şöyle geleyim bakayım. Ay. Şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Ya bu Phew. Bu nasıl bir şey ya? Efsane, harika, harika bir şey ya. Muhteşem bir şey yani. Ondan sonra şöyle üç yirmi beş var. Ya şimdi bu buna baktıktan sonra bundan sonra bakacağımız her araba bize çöp gelir. üç otuz beş. Bu da üç yirmi sekiz. Böyle görebilirsiniz. Şurada Infiniti'ler var. üç yüz elli Z var. Burada bir tane Passat geldi, C C. Ben bu Passat'ları çok beğeniyorum ya. Özellikle kadranlarını çok beğeniyorum. Acayip hoşuma gidiyor. Burada bir tane Civic var yine. Şöyle görebilirsiniz. Um, bunların kulübü var. Bu kulübün ismi Royals diye bir tane kulüp. Ben SoCal Nines'teyken bunlarla pek anlaşamazdık biz. Ondan sonra e, böyle üç yüz elli Z var. Daha sonra burada Infiniti. Bu Infiniti en çok dikkat çeken oldu burada. Bunlar G otuz beş. Ondan sonra bu yanılmıyorsam üç yüz yetmiş mi herhalde? Yok, üç yüz yetmiş kanadı takmış galiba da. Arkasına tekrar şimdi bir geçip bakacağım. Şöyle geliyoruz. Manuel araba. üç yüz elliymiş bu da. üç yüz elli. üç yüz elli ile üç yüz yetmiş arasında öyle çok ön taraftan pek böyle bir bariz fark yok ama arkadan üç yüz yetmişin arkası bence daha güzel. Bu Infiniti çok tatlı olmuş bence, bilmiyorum ama ben acayip beğendim yani. Böyle görebilirsiniz arkadaşlar. Burada bir tane Mustang var. Her ne kadar ben sevmesem de sizler seviyorsunuz. Dolayısıyla çekeyim size bunu da. Yani hani ben ya benim hoşuma gitmiyor. Ben sadece sevmiyorum. Amerikan arabası taraftarı değilim. Şu şekilde bakabilirsiniz içerisine. Şöyle. Ondan sonra geldiğimiz zaman buraya tekrardan böyle geldiğimizde böyle bir güzellikle karşılaşıyoruz. Ya böyle bir bu aşk ya. Bu ya arkadaşlar bu bambaşka bir şey. Gerçekten bambaşka bir şey. Ya Rabbim. Biliyorsunuz ben Bimmerfest'te bununla beraber şeye çıktım. Lafımı yarıda bıraktırttın. Sık bakayım koç. Duyalım. Bu, bu gelen ses şey sesi arkadaşlar. Ee, neydi onun ismi? Um, Air Ride'ın tankının sesi. Bakalım şimdi motor kalkıyor. Kaputu kaldırıyorlar. Bakalım. Geçelim yanlarına. Bakıyoruz. Oh.
Valid point. Valid statement.
Saygılar. Vallahi saygılar.
This shit ain't fair. It's nicer and faster than mine.
Çok efsane bir şey alet ya. Vallahi çok efsane bir. Ya normalde arkadaşlar bugün o kadar ya benim şansıma ya sizlerin şansına. Normalde Cars and Coffee toplanmalarına Ferrari F kırk olsun. Ondan sonra efendime söyleyeyim, işte böyle G T R'lar olsun vesaire. Hepsi gelirdi. Ya bugün sizin şansınıza mı benim şansıma mı hiçbir tanesi gelmedi. Tek gelen bir tane Ferrari ile bir tane o R sekiz geldi işte, o kadar. üç bin G T var burada, Mitsubishi üç bin G T. Bunu da seviyorum. Bu da güzel bir araba. Burada bir tane Honda Accord var. Bu Accord'lar biliyorsunuz bunlar V altı arkadaşlar. Böyle görebilirsiniz. Şu çeki demirinden tiksiniyorum artık. Bana tiksinç geldi. Yani şu çeki demiri çok iğrenç. Benim şu ana kadar favorim olan, yani hani Ferrari ve R sekiz dışında o Infiniti, aynı zamanda da M üç. Ve bir de tabii ki kendi arabam. Yani hani güzel, bakalım eğer e, olur da ilerleyen dakikalarda daha farklı arabalar gelirse onları da çekeriz. Bu da böyle benim alet. İşte öyle parıl parıl parlıyor maşallah. İşte bu kadar arkadaşlar bugünlük. Bakalım biraz sonra farklı arabalar gelirse görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Bugün de benimle beraber olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederim. Ben şu an evimdeyim. Aa, saat sabah yedide falan kalktım o toplanmaya gitmek için. Fakat inanın hiç umduğum gibi geçmedi. Yani hani um, Newport Beach'te de yapılıyor bu. Demek ki Newport Beach'te yapılan daha çok katılım sağlanıyor. Çünkü orası birazcık daha biliyorsunuz zengin, birazcık daha kalite bir kesim. Muhtemelen o yüzden e, sıkıntı yaşandık yani. Gelen arabalar da öyle çok wow, hani temizlik derecesinde değillerdi. Yani içlerinde açıkça konuşmak gerekirse en temiz araba benimkiydi. Bir de bir S dört vardı işte. R sekiz falan hani onları saymıyorum. Ya Ferrari bile yıkamamış adam yani hani arabasını gelirken. Arabada böyle bir şey yapsan inanılmaz toz vardı. Her neyse, e, bugünlük benim videom bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınız varsa sormayı unutmayın. Yakın zamanlarda e, belki bir hani böyle kıvrımlı dağ yolları falan oluyor ya. Canyon Drive deniyor onlara. Bir Canyon Drive yapabiliriz. Çok emin değilim. Forumlarda konuşuyoruz bunu. Onu yaparsak o konuyla alakalı kesinlikle ve kesinlikle bir video yapacağım sizlere. Ee, bu arada benim yarın doğum günüm. yedi Kasım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.